Çok önemli bir video ile karşınızdayım. Aylardır video atmıyorum ve mükemmel bir dönüş yapmak istedim. O yüzden bu videomuzda eFootball 25'te nasıl ücretsiz olarak coins miktarımızı güncel bir şekilde arttırabiliriz, bunu size göstereceğim. İlk olarak sitemize gidiyoruz arkadaşlar. Sitemizin adresi efootball25.hilem.net. Bunu tarayıcımızın adres çubuğuna yazıyoruz. Aynı zamanda videonun açıklama kısmında da sitemizin linki bulunuyor. Videonun açıklama kısmındaki linki tıklayıp siteye gidebilirsiniz. Böyle bir arayüz karşınıza gelecek. Siteye geldikten sonra eFootball ID ya da mail kısmına hesabınızın ID'sini ya da oyuna bağlı olan mail adresinizi yazın. Yazdıktan sonra platform seçin kısmından oyunu oynadığınız işletim sistemini seçin. Mobili seçtim ben, telefon. Tablet de aynı zamanda oynuyorsanız bunu seçebilirsiniz. Coins miktarından arkadaşlar arzu ettiğiniz coins miktarına karar verip seçin. Ben 3250'yi seçiyorum. Daha sonrasında arkadaşlar başlat butonuna tıklıyoruz. Ve gönderim başlamış oldu arkadaşlar. Yapması gerçekten çok kolay. Ücretsiz bir şekilde benimle beraber bütün adımları uyguladığınızda coinsleriniz hesabınıza yüklenmiş olacak. Fakat arkadaşlar bir kerelik telefon doğrulamasını yapmak şart. Ücretsiz telefon doğrulamasını yaptıktan sonra coinslerimiz direkt hesabımıza yükleniyor. Bunun için doğrula butonuna birlikte tıklayalım. Doğrula butonuna tıkladık. Ve doğrulama sayfa. Buradan arkadaşlar beyaz alana telefon numaramızı yazıyoruz. Ardından yeşil renkte devam et butonuna tıklıyoruz. Bu son adım. Bu adımı tamamladıktan sonra coinslerimiz ücretsiz olarak hesabımıza direkt yüklenmiş olacak. Devam et butonuna tıkladık. Devam et butonuna tıkladık ve böyle bir sayfa açıldı arkadaşlar. Bu sayfadan telefonumuza yeni gelecek olan SMS'teki kodu sayfadaki kutucuğa ya da alana yazacağız ve sayfanızdaki buton ismi her neyse o butona basacağız. Şimdi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Hem bu sayfada hem de size gelecek olan mesajda bir ücretten söz edilir. Bakın bu ücret sizin gözünüzü asla korkutmasın. Çünkü bu ücret sadece hattı yurt dışına ait olan kullanıcılardan vergi olarak alınıyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Siz doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız, hattınız Turkcell ya da Vodafone'sa, yani Türk hattıysa bu ücret sizden asla ve asla arkadaşlar alınmaz. Bu ücret sizden yemin ederim arkadaşlar kesinlikle alınmaz. Alınsaydı bırakın bu videoyu çekmeyi YouTube'a bile yüklemezdim. Zaten yükleyemezdim. YouTube buna izin vermezdi. Bir de on binlerce abonem Onlarca videom var arkadaşlar. Böyle bir sorumluluğu asla almazdım. Yani korkulacak hiçbir şey yok. Sözüme güvenebilirsiniz. Yemin ederim doğrulamayı Türkiye'den yapıyorsanız bu ücretsizden alınmıyor. Doğrulama çünkü dediğim gibi ücretsiz. Gelin şimdi arkadaşlar bu doğrulamayı artık tamamlayalım. Telefonumuza bu sayfada gelen SMS'teki kodu sayfadaki kutucuklara yazın. Daha sonrasında sayfanızdaki buton ismi her neyse, ben de ödemeyi onayla yazıyor. O butona basın. Ödeme alınmayacak. Butonun isminin ödeme olmasına arkadaşlar dikkat etmeyin. Tıklıyoruz ve doğrulamayı artık tamamlıyoruz. Tıkladık. Ve böyle bir sayfa açıldı. Doğrulamayı tamamladıktan sonra butona bastıktan sonra böyle bir sayfa size de açılır. Eğer açılmadıysa az önceki sayfadaki adımı tekrar yapmanız istenebilir. Öyle bir şey istenirse az önceki kısımda telefonunuza yeni gelen kodu oradaki sayfaya tekrardan yazın ve butona tıklayın. Sonrasında böyle bir sayfa sizde de açılır. Doğrulama ücretsiz tamamlandı yazıyor arkadaşlar. Hatta coins birazcık fazla gelmiş. Ücret 0 hat Turkcell yazıyor. ID'miz de aynen yazdığımız gibi hesabımızda burada görünüyor. Bu kadar. Yapacak daha fazla bir şey yok. Kısa ve öz bir şekilde size anlattım. Sadece bir kerelik doğrulamada risk alın ve ücretsiz coinslerin hesabınıza geldiğini siz de benimle birlikte görün. Şimdi oyuna dönelim bakalım coinslerimiz hesabımıza eklenmiş mi? Son durumu kontrol edelim. Oyuna dönüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda coinslerimiz hesabımıza yükleniyor. 3250 istemiştik. 1000'de fazladan geldi. 4250 olması gerekiyor. Ve yüklenmiş oldu arkadaşlar hemen hemen coinslerimiz. Bu kadar, anlatacak fazla bir şey kalmadı. Size her şeyi anlattım. Dediklerimi yaparak siz de bu şekilde ücretsiz coinslere sahip olabilirsiniz. Burada videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.